Tekrar merhaba. Şimdi Honduras çekirdeklerimi ayıkladım. Yaklaşık 1 kiloya yakın çekirdek ayıkladım. Bu gördükleriniz benim beğendiğim türde olanlar. Yani beğendiğim türden kastım işte kabuğu zarar görmemiş, sağlam olanlar. Şöyle gördüğünüz gibi dışında çok fazla böyle fermentasyondan dolayı kalan artıklar olmayanlar. Şurada da ayıkladıklarım var. Ben biraz fazla seçici oluyorum. Sizin o kadar, benim gibi seçici olmanıza gerek yok. Mesela şunları atabilirsiniz. Pardon, şu zararlıymış. Zarar görmeyeni de vardı, bir dakika. Heh. Bu da zararlıymış. Lan. Heh, şu. Şöyle ufak çekirdekleri kullanabilirsiniz. Yani benim kadar seçici olmanız şart değil. Onlar yaptığınız tat profiline çok bir zarar vermez. Ya da şöyle inceleri de kullanabilirsiniz. Bu da size kalmış. Yani benim kadar seçici olmanız şart değil. Ya da şu kabuğu ufak delik olanlar vardı. Bir bulalım. Mesela şunda ufak bir çatlak var. İyi. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu da illa elemenizi gerektiren bir şey değil. Fakat pardon. Bizim bunları elememizdeki amaç ev tipi kavurma yapacağımız için, yani fırında ya da tavada kavuracağımız için, isterseniz mangalda da kavurabilirsiniz. Isıyı kontrol ettikten sonra çok önemli değil. Kabuğu zarar görmüş olan çekirdeklerin zarar görmesini, daha doğrusu zarar görmüş çekirdeklerin fazla yanmasını istemiyoruz. Ondan ayıklıyoruz. Kabuksuz olanlar hızlı yanıyor. Hızlı yandığı için de çikolatanız acılaşıyor. Amaç bu. Şimdi ben bunları nasıl değerlendiriyorum? İsterseniz birazcık kavurup kabuklarını soyup kek ve pastalarda kullanabilirsiniz. Ya da bahçenize atıp gübre olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da kabuklarını zaten bunların da kabuklarını soyacağız. Bunların kabuklarından çay yapabilirsiniz. Çayınızı soğutup vodka ile karıştırıp güzel bir çiçek yapabilirsiniz. Gene kabukları bahçenize tek atabilirsiniz. Yani tercih size kalmış ama ben bunları bugün teflonda kavurup taş havanda dövüp sıcak çikolata yapacağım. Biraz acı olacak çünkü dediğim gibi kabukları zarar görmüş ve teflon kullanacağım. Teflondaki zaten teflon ben tavada ısıtacağım için zaten biraz fazla kavrulacaklar. Çünkü tavanın, yani farkındasınızdır, ateş ortasına vuruyor, kenarlara daha hafif yayılıyor. O yüzden birazcık kavurup Sıcak çikolata yapacağız bunları.